Üniversitede veya lisede yanında kağıt taşımak istemeyen, kitap taşımak istemeyen, P D F üzerinden not tutan, sağlık bölümlerini okuyan, tıp olur, diş olur, bu tür bölümlerde okuyan insanlar iPad alıyorlar ya da başka bir tablet alıyorlar. Ancak biz şu an iPad için konuşacağız. Ve Apple Notlar uygulamasının çok yetersiz olduğunu görüyorlar. İşte OneNote'a yönelen var veyahut GoodNotes'la Notability, ancak bunlar ücretli servisler. CollaNote da ücretsiz, lakin artık premium özellikleri geldi. CollaNote güzel bir uygulama ancak birkaç tane sorunu var. Onları sonra konuşuruz. Mesela burada mesela diyelim ki ben kapak rengini değiştirmek istedim. Burada gördüğünüz gibi belli özellikleri buradan erişemiyoruz. Bunlar için para gerekiyor. Peki biz bunu ücretsiz nasıl yapacağız? Çok basit bir yöntem var. Öncelikle App Store'a geliyoruz. Buradan Test Flight yazıyoruz. Ve bu uygulamayı indiriyoruz. Sonra Safari'ye geliyoruz. Buraya CollaNote Beta yazacağız. Şimdi şöyle bir şey var. CollaNote'un üreticisi beta sürümünü özel premium özelliklerini ücretsiz veriyor. Burada gördüğünüz gibi ilk linke tıklayacağız. Sürdüre basacağız ve burada yükleye basacağız. Yükleyeceğiz. Çünkü bu şey beta sürümü. Ona kadar da şey, CollaNote'un e, sıkıntılarından bir tanesi mesela notlarınızı yazarken bir anda kapanıp tüm yazdığınız her şey olmamış gibi varsayılması gibi sıkıntıları var. O yüzden ben kullanmıyorum. Ben GoodNotes yıllık kullanıyorum. Daha mantıklı oluyor benim için. Ancak yine de ücretsiz CollaNote kullanmak isteyenler altı yüz lira ödemeden bunu nasıl yapabilecekleri şimdi göstermiş oluyoruz. İnsin. Ee, ve tabii ki TestFlight'ta başka uygulamalarda da bu şekilde ücretsiz erişebiliyorsunuz premium özelliklerine. Evet, iniyor şu an. on saniyesi kaldı. Ve açıyoruz. Tamam, sonraki diyoruz. Teste başla diyoruz. Ve şu an gördüğünüz gibi premium özelliklere erişebiliyorsunuz. Hiç altı yüz lira vermenize gerek yok. Zaten kendi kendine güncelleniyor. Bu uygulama geliştiricisinin sunmuş olduğu bir güzellik. Herkes faydalansın istedim.